Ya Allah aşkına masanın orada ne var göremiyorum. Alacağım alamıyorum. Bu nasıl büyük bir çiçek? Çelenk gibi kimse kimseyi görmüyor. Ben hiçbir şey görmüyorum. Ne bu böyle ya? Cenazem var ya.
Kaldır hayatım.
Değil mi? Müsaadenizle ya kaldırıyorum ben.
Kaldır.
Şöyle alayım ben. Şöyle. Evet tamam.
Tekrar hoş geldiniz bu arada. Gerçekten sabahtan beri ilk defa oturuyorum.
Aa, niye?
Siz geleceksiniz diye hazırlık yaptım.
Hay Allah, bir sürü de zahmet vermişiz size.
Estağfurullah.
Estağfurullah. <laughs> Bir şey mi oldu?
Yo, bakıyorum öyle.
Hı.
Ha şimdi Baldız hamile ya. Karnı da acıktı. Ne yemek var diye bakıyorsun değil mi? Ona bakıyorsun.
Yok, ben öyle her şeyi yemiyorum da dokunuyor malum.
Ha, somon da var. Bayağı da bir çeşit hazırladım. Aç kalmazsınız merak etmeyin. Ayrıca istediğiniz bir şey olursa da dışarıdan söyleriz değil mi hayatım?
Söyleyelim dışarıdan.
Yok, hiç gerek yok canım, değil mi?
Yani ne bileyim öyle bir salata servisi, bir balık bıçağı falan göremeyince bilemedim. <laughs>
Ha. Ya tabii ki biz sizin gibi hani böyle sosyetik olmadığımız için bazen böyle şeyleri bilemeyebiliyoruz.
Aa, <laughs> ne münasebet hayatım, biz her şeyi biliyoruz. Yeni taşındığımız için birkaç eksiğimiz var. Kusura bakmazsınız artık.
Olur böyle şeyler, hiç önemli değil.
Bildiğinden eminim, ona ne şüphe. Karsu'nun evinden çıkmıyordun ki. İlla bir şeyler öğrenmişsindir.
Evet. Ben Karsu'dan öğrendim ama Karsu da benden çok şey öğrendi.
Karsu senden ne öğrenmiş olabilir ya? İnşallah hiçbir şey öğrenmemiştir. Ha siz de böyle öğrendiklerinizi sergilemek için buraya mı taşındınız? Öyle mi oldu?
Kısmet.
Ya nasılsınız? Tatlı bir heyecan da var tabii. Öyle değil mi? Ha?
Tebrik ederim bu arada.
Teşekkürler. Irmak da ben de çok heyecanlıyız.
Ne güzel. Ya bu arada biz Adnan'la, yani Adnan dedim Sayın Kontum'la, Adnan Bey'le sitenin girişinde kapının önünde karşılaştık. Arabalar çarpıştı. Ben bir cevval çıktım, ne oluyor ulan falan demek için çok özür dilerim. Birdenbire akraba olduğumuzu öğrendik. Yani şaka gibi gerçekten. <laughs>
Ay tesadüfe bakar mısın ya? Yani aynı bu romantik komedi filmlerindeki, dizilerindeki gibi yani hani böyle genç bir kız böyle işe başlayacağı gün evden çıkar. Sakar sakar hareketler yapar. Sonra bir adamla çarpışır. Onunla böyle atarlı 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 konuşur. Sonra bir bakarsınız o adam kızın yeni patronuymuş.
Ay vallahi öyle.
Ay bayılırım. Yani ben de çok duygusalım.
Allah Allah. O zaman Reha'yla ne işin var?
Efendim?
Ya şimdi Baldız o benim <clears throat> Güzelliğime, yiğitliğime düştü diyelim baldız.
Aman Allah düşürmesin diyelim. Ay ne var Adnan, niye dürtüyorsun?
Yok bir şey canım. Elim çarpmıştır.
Ha yani böyle çok ileri gittiğimi mi düşündün?
Hayır.
Ya yok ben hani <laughs> Reha biraz böyle hani bağırıp çağırıyor ya sürekli. Hani hep böyle biraz kaba saba. O yüzden şey yaptım.
Aa, bana karşı hiç öyle değil. Reha benimleyken çok farklı.
Ya ben biraz volümü yüksek bir adamım yani ondan oluyor.
Aşkım, senin sesin bana şarkı gibi geliyor.
Ay.
Ne oldu? Tabii hamilelik şey değil mi? Kötü bir şey yok inşallah. Ya kontum Allah aşkına şimdi bunları geçelim de. Sizin abitta kaç?
Pardon?
Abitta işte. Abitta yok mu şirketlerin abittası olur? Bilmiyor musun sen?
Ebitta.
Ebitta. Çok özür dilerim Sayın Kontum. Sizin gibi bir iş insanına bir de orada abitta falan. Çok affedersiniz ya. Ebitta tabii ki. Ebittanız kaç sizin?
Ya Reha ilahi yani sen. Şimdi Adnan'ın şirketlerinin kârını soracaksın diye gittin bir finansal sözlük buldun. Onu okudun. Ha? Böyle terimler mi öğrendin ya? Görüyor musun şu işi? Sonra da bizi yemeğe çağırdılar. Bak ne tesadüf. Aa. <laughs>
Ben bunlarla pek ilgilenmiyorum Reha. Daha çok mali müşavirim ilgilenir.
İşte bu. İşte tam kontuma yakışacak hareket. Kârını bilmeyen adam. Böyle bir araya espri yapayım dedim yemek esnasında. Allah aşkına çok muhabbet ettim, kafanızı şişirdim. Ne olur buyurun ya lütfen. Hadi hadi yiyelim vallahi ya.
Kazağını çıkarttı. Sonra annemi tuttu çevirdi.
Kim?
Kara Şövalye.
Iy.
Ay bak sen. Aa.
Çok güzel dans ettiler.
Ya kızım, siz çocuğu orada derse götürüp de kendiniz mi performans sergilediniz?
Hayır canım. Deniz'in öğretmeni ona motivasyon olsun diye bizim de böyle çıkıp birkaç figür yapmamızı istedi. Sonra siz tango yapın dedi. Ben de tango bilmem nereden bileyim dedim. Sonra Atilla bir anda gel bana güven falan dedi. Sonra böyle bir dans etmeye başladı. Çok güzel dans etti değil mi Deniz?
Ya biz bütün gün Atilla'ya mı konuşacağız?
Ay, bunun saati geldi gene.
Hayır güzelim. Şu anda hepimiz günümüzü yorumluyoruz, anlatıyoruz. Yani konumuz Atilla değil.
Ne olmasın zaten bir daha.
Hala dövmemekte kararlı mısın?
Evet anne.
Ay, bu benim kızım olacak var ya, ağzını açabiliyor muydu acaba?
Evet onu biliyoruz.
Anne tablet verir misin?
Selin'cim sen bugünlük hakkını kullanmışsın. Olmaz tamam mı?
Hayır anne.
Zaten birazdan yatacaksınız. Ben sana çok güzel masal anlatacağım.
İstemiyorum.
Anne, bu arada ben sonra bir Atilla'ya uğrayacağım. Teşekkür etmek için.
Ay sizin bu romantik resmiyetiniz de beni öldürecek. Ay istirham ederim efendim, teeddüp ederim efendim. Aman efendim, sepet efendim. Bu ne bu? Bahane tabii hepsi.
Anne.
Ha, ne anladı şimdi bunlar benim söylediklerimden acaba? Anne, anne, anne. Kaş göz edip duruyorsun.
Ya öyle bir şey olabilir mi? Kontuma bak ya. Lütfen, lütfen.
Ay, rica ederim.
Ya ben rica ediyorum lütfen ya. Şöyle ha. Siz şöyle. Ay maşallah ya. Kontum.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Bunu saymıyorum. Bir daha bekliyorum. Ne olur. Ay maşallah ya.
Çok memnun oldum.
Baldız dikkat ediyorsun.
Ben de öyle.
Aman.
Tekrar bekleriz.
Mersi.
Bir mukabele.
İyi akşamlar olsun. Kendinize iyi bakın.
İyi akşamlar.
Saygılar, hürmetler.
Küstah, terbiyesiz.
Aman boş ver, takılma ya. Bitti gitti işte.
Neyi boş ver Reha ya? Sen bana söylediklerini duymadın mı? Hayır ben başka bir evrende falan mı aşağılandım acaba ya? Ne sofranın düzeni kaldı, ne bilgisizliğim kaldı. Ya sen kimsin? Misafir olarak geldin, zıkkımlan git işte cılız.
Ya ben bugün Lale'nin evine gittim. Sana söyledim mi onu?
Üf, başlatma Lale'nden Reha şimdi ya. Kız bana demediğini bırakmadı, sen karşımda pişmiş kelle gibi sırıtıyorsun.
Allah Allah. Gelin evi programına mı katıldık ya? Bitti gitti işte, tamam. Takılma bu kadar sen de.
Beni düşürdüğün durumlara bak ya.
Ya durum murum yok ortada ya. Allah Allah. Adamla iş yapacağız ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kesin bunları Karsu dolduruşa getirdi ha. Ha bir de biz bunlarla bir daha görüşmeye devam mı edeceğiz?
Bir iki defa daha fazla değil.
Bana bak Reha. Bu kız bana bir daha laf soksun. Acımam yapıştırırım cevabımı ona göre.
Tamam yapıştır.
Ben gelemem böyle şeylere ya. Ha ayrıca bu eve yeni tabak çatal bıçak takımı da alınacak ona göre.
Hı. Tamam ya, Allah Allah. Ne istiyorsan al ya. Ne gerekiyorsa al. Kaz gelecek yerden tavuk esirgenmez.
Biraz sert çıkmadın mı?
Ay az bile yaptım ya. Bir de bizi evine çağırıyor. O Reha'nın derdi de seninle iş yapmak yani. Yoksa bize bayıldığından falan değil.
Ama canım o ne isterse istesin. İş güç benim umurumda bile değil. Benim tek düşündüğüm sen ve bebeğimiz.
Yani Reha kötü, Hande ondan da kötü.
Bir şey söyleyebilir miyim Irmak sana? Bence bu tip çıkışlar yapma. Biliyorsun biz de zamanında neler yaşadık. Sonra biri çıkar gelir, senin hatanı yüzüne vurur. Sen de çok üzülürsün. Ben de senin üzülmeni istemem.
Adnan ben bu konuda daha fazla kırılamam. Evet ben çok yanlış bir şey yaptım. Hatamı kabul ediyorum. Ama yani bu herkesin hatasına alkış tutacağım anlamına da gelmez. Ben Reha ile Hande'yi hoş göremiyorum yani kusura bakmayın.
Tamam, muhatap almazsın olur biter. Bak bazı hatalar unutulmaz. Sen ne kadar unutmak istesen de birileri hatırlatır.
E biz yaşamayalım, ölelim o zaman. Ayrıca yani senle benim durumumuz farklıydı. Neyse yani oraya girmeyelim şimdi de. Hande ile Reha arasında aşk mı var? Yani Hande Karsu'yu kıskanmış, onun yerine geçmek için hırs yapmış. Bu yani olay. Yoksa yani Reha öyle çok sevilecek bir tip mi yani?
<laughs> Ya, bunu orada masada da söyledim ya.
Söyledim, yine söylerim. Doğru çünkü.
Dobra sevgilim benim. Hadi ben görünmeyeyim, kaçayım. İyi geceler.
Görüşürüz. İyi geceler.
Görüşürüz.